4x atabilirim bu arada.
Benzin basayım mı?
Olur olur. Araç güzel.
Bende de bir tane. Ben de bastım. Fullledim o zaman abi önce.
Toki'de bir gözüküyor ama belki pusudur abi ya. En kötü ona kaldı.
M4'ü var mı acaba ya?
Oo 500 kişi abi.
Emin miyiz?
Bomba çekti.
En az 2.
Bir ayak izi var şu an.
2 2.
Araç geldi.
Araç geldi.
O onları kovalayan da başka bir ekip var abi.
Tokyo'ya hoş geldiniz.
Burada kaç ekip olduğunu bilmiyorlar herhalde. <laughs>
O araca bindi gitti o. Memo üsttekini alsak mı ya kanka?
Kanka direkt alalım.
Bomba çekti galiba. Bomba olabilir abi.
Bakalım. Siz.
Bom.
Gelsene de.
Abi Tokiler sıkıntı oldu.
Ay. Ben düştüm. Yukarıdayım.
Öldü öldü öldü.
Gelsene. Direkt gel gel gel.
Araba döndüm.
Bu ne saçmalıktı? Memo?
Adam benzin bidonu koymuş.
Benzin bidonu mu?
Kanka adam zaten aynen benzin bidonuyla patlattı.
Ya ulan. Adama bak ya. Toki'de var ya master yapmış ha. Hani pusmakta var ya. Son seviye ya. Bak harekete bak. Sisleyip yakıtı patlatıyor ya. Güzel taktik ama. Ulan bu ne ya? <laughs> Hadi zor durumda kalırsın okey ama bu adamın işi bu. Boş yani. Ya bunu niye yaparsın böyle bir hareket ya?
Adam one man squad'çı kanka.
Ya boş iş ya. Baksana şurada ne yapmaya çalışıyor ya? YouTube ya.
Sağdaki odada bomba var.
Bomba geldi sağdan. Sağdan bomba gelecek galiba.
Baygın o. Baygın o. Bomba atmaya çalışan baygın o.
Ay gördüm. Abi gözüküyor. Direkt orada.
Yapma be.
Abi direkt gözüküyor. Vurabilirdin ha. Hiç atlamana gerek yoktu bak. Adam yeni geliyor.
Ya düştüm ya.
Bir tane ayağına vurdum.
Nasıl patlamadı o? Yuh.
Ersin.
Burada. Ölümüne tarıyor da.
Abi sen üst katta değil misin? Adam şeye geçti lan, balkona geçti bak.
Yo, en alttayım ben.
Aşağı atlayabilir abi, dikkat.
Aynen. Ha. Ha. Lan canımı basmam lazım. Aa, diğeri de atladı.
Atladı atladı.
Geldim.
İçeri gir, içeri gir. Yunus bırak beni. Tamam.
Ersin diğer tarafa geç.
Tamam buradayım. Ha yine arkadan geldi ya. Çıldıracağım.
Ölüyor abi.
<laughs> Adamlara bak ya.
Lan saçmalama bak ya. Bir şuraya gidiyor bir buraya gidiyor.
Ay ay.
Uzak mı atacağım?
AVM var Ersin.
M4 alırım.
AVM.
No bro no. Direkt şurayı basalım kanka, ses geliyor zaten.